Allah'ım veren el derneğimizden, bağışlayandan razı olsun. İnşallah buradaki kardeşlerimiz sizlerin vasıtasıyla çok seviniyorlar. Sevinçlerine ortak oluyorsunuz. Allah'ım abilerimizden, ablalarımızdan razı olsun. Veren el derneğimizden, bağışlayandan razı olsun. Sizler buradaki kardeşlerimize ikram ettiniz. Rabbim de sizleri ikram eylesin.
Sarılmaya geldik. Diz çökmek, evet, İslam'ın, ümmetin hafızasında diz çökmek, diz çöktürmek yoktur bu kardeşlerimize. Biz işte bu kardeşlerimizle bu coğrafyaya kucaklaşmaya geldik. Hepinizin burada olması lazım. Bu kardeşlerimizle ilgilenmesi lazım. Ümmetin buradaki masum ümmetle ilgilenmesi lazım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.